Zeynep Hanım.
Merhabalar Diloşlarım. 2025'in son günleri, son saatlerinden hepinize merhabalar. Yeni yıl umarım hepimize mutluluk, bereket, sağlık, barış, neşe ve huzur getirir.
Amin.
Ve bol bol örgüler örelim, bol bol çantalar yapalım, yeni yeni şeyler yaratalım. Bu bizim ruhumuza iyi gelsin, etrafımızdakilere ilham olsun. En güzel dileklerimle yeni yılınızı kutluyorum efendim. Biliyorsunuz bugün çarşamba günündeyiz. Neriman'ın günü. Sevgili Leyla ablamın yapmış olduğu bir çanta. Bunu daha astarlamadık. Astarlamadığımız halde yine de çok güzel duruyor. Şöyle şu şekilde zaten astarlandıktan sonra şu hale de gelecek. Yani şu şık duruşu şöyle de olacak. Çok güzel oldu. İspiyle yaptık. Ütülenmiş ve nefis yapmış Leyla abla. Aynı cheesecake'leri gibi çantaları da mükemmel.